Sessiz bir yere geç ve sadece nefesini dinle. Bugün burada enerji alanını temizlemek için bulunuyorsun. Artık sana ait olmayan, seni aşağı çeken hiçbir titreşimi, hiçbir duyguyu taşımak zorunda değilsin. Nefesin içindeki tüm karanlık kıvrımlara dokunuyor. Zihninde biriken düşünceler, kalbinde asılı kalan sözler, vücudunda sıkışmış hisler, hepsi fark edilmek istiyor. Hepsi serbest kalmak istiyor. Kendini bir ormanın ortasında hayal et. Toprak ıslak. Hafif bir rüzgar esiyor. Ağaçların yaprakları yavaşça titriyor. Doğanın kalbindesin. Rüzgar saçlarını, ellerini, düşüncelerini okşuyor. O rüzgar negatif enerjilerden arınman için evrenin sana sunduğu bir fırsat. Her nefeste rüzgarın taşıdığı ferahlığı hisset. İçindeki karanlık giderek dağılıyor.
Her nefes verişinde yorgunluklarını, öfkeni, suçlamalarını, korkularını rüzgara bırak. Rüzgar senden alıyor ve toprağa bırakıyor. İçinden çekip aldığı her olumsuz duygu toprağa karışıyor. Kalbinde bir pencere açılıyor şimdi. İçeriye yumuşak bir ışık doluyor. Rüzgarla birlikte hareket ediyor. Tüm bedeninin etrafında dönüyor. Başından ayak parmaklarına kadar bu ışığın seni temizlediğini hisset. Zihnindeki gürültü sessizleşiyor. Temizleniyorsun, arınıyorsun. Kendi ışığını buluyorsun. Kalbinde bir alan açılıyor. Şimdi sessizce içinden tekrarla. Artık bana hizmet etmeyen her enerjiyi serbest bırakıyorum. Kendimi geçmişin gölgesinden kurtarıyorum. Kendimi özgür bırakıyorum. Rüzgarın etrafında dans ettiğini, ışığın seni sarmaladığını hissediyorsun. Omuzlarındaki yükler çözülüyor.
Göğsündeki sıkışma yavaş yavaş açılıyor. Artık güçlüsün. Artık dengedesin. Artık özgürsün. Etrafındaki her şey daha parlak. Çünkü artık sen karanlığı değil, ışığı yayıyorsun.